Tamam arkadaşlar, hepiniz yakında tatile gideceğimizi biliyorsunuz. Nereye gidiyoruz?
Tatile gidiyoruz.
Tatile gidiyoruz.
Harika. Ben tatile gittiğimde Kostya ile ilk kez öpüşeceğimi düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, tatile çıkacağız. Ama benim organize etmek için çok zamanım olmayacak galiba. Bu nedenle biri yardım etsin.
Mike öğretmenim, bize güvenebilirsiniz. Kusursuz olacak. Okuldaki kimse bu tatili unutmayacak. Çok havalı ve kocaman bir ev bulacağız. Gerçekten de süper. Önemli olan Kostya ile öpüşebileceğimiz bir yerin olması.
Stella gizli odada öpüşebileceğimizi söylüyor. Gerçekten harika değil mi?
Kostya duydum ama o gizli odayı bir gün sen kullan. Diğer günde ben.
Peki sen kiminle öpüşeceksin?
Diana ile öpüşeceğim. Futbolcular lütfen sakin. Belki de gizli oda olmaz. Bu kadar abartmamalısınız.
Mike öğretmenim, belki de iki ev kiralasak daha güzel olur. Biri sizin, diğeri de öğrenciler için olur. Olur mu? He, kesinlikle öyle. Bu mükemmel olacak.
Tatile, Tatile gitmeyi, gitmeyi çok, çok istiyoruz. istiyoruz. Diana sakin ol. Tatili organize edecekler zaten belli.
Mike öğretmenim, organize edecekler kim?
Kızlar hadi gelin.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Mike öğretmenim, bu ne? Aa, organizatörler mi?
Stella, onlar hiçbir şey organize edemezler.
Mike öğretmenim, biz ne olacağız acaba?
Hayır.
Biz tavşan amigo kızlarız ve bizim organize etmemiz lazım. Tavşan amigo kızlar, siz bu okulun lideri değilsiniz ve bunu duymak da süper.
Bu tatili kurbağalar organize edecek, tamam mı?
Tatilimiz bazıları için çok havalı olacak.
Ama diğerleri için değil.
Olamaz.
Ama Mike öğretmenim, eğer tatili kurbağalar organize edecekse o zaman biz de gelmeyiz, değil mi kızlar?
Kızlar.
Olmaz Diana, ben gideceğim çünkü Kostya da geliyor. Onunla okulda görüşürsün. Biz tatile gitmeyeceğiz, tamam mı?
Nasya, tatil eğlenceli olacak. Gitmemiz lazım.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz. Diana, bu arada sen de gelmelisin. Arkadaşlar herkes tatile geliyor. Bavullarınızı hazırlayın.
Evet, hazır mısınız?
Gerçekten çok eğleneceğiz.
Süper olacak.
Hazırız.
Hazırız.
Eğleneceğiz.
Eğleneceğiz. Uyku tulumlarınızı hazırlayın. Tavşanlar, siz dışarıda uyursunuz.
Mike öğretmen bunu nasıl yapabilir? Kurbağalar lider oldular. Ben de bilmiyorum Diana. Tatili kaçırmamalıyız. Kaçırmayacağız ama bizim organize etmemiz gerekli. Tamam tavşanlar, sakin olun. Siz artık ezik oldunuz.
Arkadaşlar tatil paralarınızı kurbağalar topluyor. Yarın herkes paraları getirsin.
Aa Karina, tatile giderken en kısa şortlarımı alacağım. Ayrıca çok güzel başka kıyafetler de getirmem lazım. Eğer birini öpersem o kesinlikle aşık olacaktır.
Hey, olamaz. Sanırım ailem gitmeme izin vermeyecek.
Neden?
Önceden gittiğim tatil yüzünden artık bana güvenmek istemiyorlar.
Karina, aileni ikna etmen lazım. Sen olmadan gitmeyi istemiyorum, olamaz.
Evet.
Kızlar, çekilebilir misiniz?
Çete, burası dolu.
Çete, burası dolu, baksanıza.
Baksanıza.
Çekilin.
Sıkıldık.
Sıkıldık. Hey, okulumuzdan ne zaman atılacaklar?
Aa, fazla konuşma. Bu tuvalet sadece çeteye uygundur.
Gidelim.
Arkadaşlar bütün okul tatile gidiyor. Bizim de onlarla gitmemiz gerek.
Bizi götürmezler. Kimse bizi sevmiyor. Onlarla gitmemiz imkansız.
Biliyorum ama belki büyük babanla konuşursun ve bizi oraya o götürebilir.
Yana nereye gideceğiz? Daha adresi bile bilmiyoruz ama hadi.
Tabii ki otobüslerini takip edeceğiz. Böylece gittikleri yeri buluruz.
Büyük babam götürürse...
Onu ikna etmek zorundasın. Yoksa biz tatile gidemiyoruz.
Yani onun büyük babasının çok eski bir arabası vardı. Otobüsü o şekilde takip edemeyiz.
Ne yapalım?
Büyük babam kabul eder, hallederiz.
Kurabiye geliyor. Ezikler yolculukta ne yapacaksınız söyler misiniz? Kitap okursunuz. Futbolcular geliyor.
E, gerçekten futbolcular da mı tatile geliyor?
Geliyoruz.
Çok önemli işlerimiz var.
Gizli odası olan bir ev bulmamız gerekiyor kızlar.
Cici ve benim de odaya ihtiyacımız var.
Evet, kocaman bir yatak olmalı. Ayrıca pencereden de manzara görünmeli. Vay.
Vay. Sakin ol. Kimse bu kadar fazla şeye sahip olamaz. Yeter.
Zaten kızlar ve erkekler ayrı odalarda kalır.
Beyaz yataklar olacağını sanmam.
Cici ne yapacağız? Tatile gidelim mi? Yoksa paramızı alalım mı? Ne dersin?
Smile. Basketbolcular geliyor musunuz?
Basketbolcular geliyor musunuz?
Geliyoruz.
Smile, gerçekten onlara para mı vereceksin? Gidecek misin? Söylesene.
Bütün okul gidiyor. Ben de gideceğim. Sen gelmiyor musun?
Hayır, gelmiyoruz çünkü bu tatil kurbağalar organize etti. Bu geziyi bizim organize etmemiz lazımdı. Kurbağalar bizim uyku tulumunda uyuyacağımızı filan söyledi. Basketbolcular kesinlikle eğleneceğiz, merak etmeyin.
Siz hiç sıkılmazsınız.
Kurbağalar susar mısınız? Aa, Smile, eğer sen gidersen seni hiç affetmeyeceğim, gidemezsin.
Olamaz Diana. Biz gerçekten gitmek istiyoruz.
Basketbolcular tabii ki gelecek, evet. Basketbolculara en güzel odayı vereceğiz değil mi kızlar?
Smile ne yapacağız? Diana gelmiyormuş. Peki ya biz? Diana gelmese de biz gideceğiz. Kosya ben para verdim. Diana gelmiyor.
Stella da gelmiyor sanırım.
Biz kimi öpeceğiz o zaman? Söylesene.
Kurbağaları mı?
Herkes gidebilir mi? Arkadaşlar paraları verin ve hadi gidin.
Patrick, kızlar ve erkekler ayrı odalarda kalacak. Ama lütfen üzülme.
Tamam o zaman ipe ihtiyacım olacak. Cici pencereyi hiç kapatma.
Patrick, farklı bir şey fark ettin mi?
Hayır Cici fark etmedim.
Patrick, yeni bir elbise aldım.
Ice.
Kurbağalar ne var? Sipariş vermediniz ki.
Sen tatile gelmek için para vermeyecek misin?
Gelmiyor musun? Çünkü Nastya gelmiyor biliyorsundur.
Ben geliyorum kurbağalar. Para da vereceğim. Timur'dan bıktım. Bunu kontrol bile etmiyorum.
Mike öğretmenim, ciddi bir konuda konuşmak istiyorduk.
Diana görmüyor musun? Defterleri kontrol ediyorum. Zamanım yok.
Aa, Mike öğretmenim, konuşmamız lazım lütfen. Sizin en sevdiğiniz öğrencileriniz kim? Tavşanlar mı? Kurbağalar mı?
Kızlar anlamıyorum. Ne oluyor? Ne demek istediniz? Konu ne?
Mike öğretmenim, anlamıyor musunuz? Kurbağalar tatili organize ediyorlar.
Mike öğretmenim lütfen bu durumu düzeltelim hadi ama.
Evet lütfen.
Kızlar artık çok geç. Bir şey değiştiremem. Kurbağa takımı her şeyi ayarladı. Paraları falan topladılar.
Gerçekten pişman olursunuz. Gerçekten onların korkunç bir planları var.
Aa, kesinlikle çok korkunç.
Mike öğretmenim sizden böyle bir şey beklemiyordum. Olamaz.
Kızlar eğer uyuyakalmasaydınız sizi seçerdim ama mecbur kaldım.
Hayır kızlar, böyle bir şeye izin veremeyiz. Bu kadar da fazla.
Tavşanlar sanırım tatile gelmiyormuşsunuz. Siz olmadan tatile gitmek süper olacak.
Tavşanlar iğrenç.
Lütfen biraz sakin ol.
İnanamıyorum, abartma.
Beni dinle Yana. Bu sorunu düzeltme şansımız var.
Ama sen de tatile gidemeyeceksin.
Hiç kimse istemiyor ki.
Biz gideceğiz ve ayrıca parti yapacağız. Düşündüğünüz gibi olmayacak.
Çok eğleneceğiz. Baksanıza ne yapıyorum. Çok komik değil mi? Timur bir şeye dokunmasana. Biz dolapların içine bakmaya mı gelmiştik?
Smile, burada ne yapıyorsun acaba? Tatile gitmek için eşyalarını topladığını düşünüyorum.
Kesinlikle.
Diana lütfen yapma. Her gün ailemde evdeyim. Tatile gitmek istiyorum. Temiz hava almam lazım. Dinlenmek istiyorum. Ben senin de kesinlikle gelmeni istiyorum. Kurbağalar kimin umrunda? Kızlar gelmezseniz gerçekten çok sıkıcı olacak. Hadi lütfen gelin.
Biliyor musun Smile, sen benim erkek arkadaşımsın. Benim gelmediğim bir tatile gitmeyi nasıl istersin ki? Basketbolcular gitmeseydi gitmezdim, buna eminim.
Basketbolcular biz pes etmiyoruz ve bir çözüm bulacağız.
Evet, evet isyan çıkarmayı, çıkarmayı düşünüyoruz.
Diana senin bu saçmalıklarından yoruldum. İstediğin gibi davranabilirsin. Ben gidiyorum. Tavşanlar yeter ama. Evet çok geç olmadan siz de paranızı vermelisiniz.
Tamam, iyi tatiller Smile.
Hadi.
Diana, isyan çıkaracak mıyız?
Bütün okula poster falan asacak mıyız?
Hayır, o şekilde olmaz. Başka bir fikrim var. Sorunu çözeceğiz. Vay! Plan nedir acaba?
İnanamıyorum. Ne yapıyorlar böyle? Okulda giydiklerine baksanıza.
Kostya kötü hissediyorum. Hey Diana ne giymiş ki? Kızlar siz tatile geliyor musunuz? Çok eğlenceli olacak.
Orada bakacak bir şey yok ahmaklar.
Biz tavşan takımıyız. İsyan başlatıyoruz. Tavşanlar, harika.
Tavşanlar harika.
Tavşanlar bu okulun liderleridir. Bu takım her şeyi organize eder. Yaşasın.
Bu korkunç. Tavşanlar isyan çıkarmaya karar verdi. Olamaz. Ne rezillik ama. Tavşanlar her konuda lider olmak istiyorlar.
Kostya kötü hissediyorum ama bu çok iyi.
Dima sen ne düşünüyorsun bilmiyorum ama Stella mükemmel olmuş.
Tavşanlar siz bunu yapamazsınız. Evi kiraladık, her şey hazır.
Evet gerçekten de öyle değil mi?
Lütfen bize destek olun. Kurbağalardan daha hoş bir tatile organize edeceğiz. Hadi ama.
Kurbağalar sizi önemsemiyor. Bizimle gelirseniz mükemmel bir tatil olacak arkadaşlar. Tavşanlar harika. Tavşanlar bu okulun liderleridir. Yaşasın tavşan takımı.
Bu ses ne?
Kızlar siz ne giymişsiniz böyle?
Mike öğretmenim, bu kızlar öğrenci gibi bile değiller. Kıyafetleri okula uygun değil. Okulda böyle olmaz.
Mike,
Mike öğretmenim biz bir isyan başlattık.
Mike öğretmenim, onlar lider değiller ve bunu da kabullenemiyorlar. Biz her şeyi ayarladık zaten.
Mike öğretmenim lütfen onlarla konuşsanıza, bunu kabul etmeyin.
Mike öğretmenim kötü çete tuvalete sıkıştırdı. Korkunç.
İspiyoncu.
Bu konuyu şimdi konuşamayız. Tavşanlar kıyafetleriniz uygun değil. Değiştirin.
Hayır, değiştirmiyoruz. Bu tatili biz organize edene kadar değiştirmeyiz. Biz bir isyan başlatacağız.
Tavşanlar
harika. Tavşanlar bu okulun liderleridir. Yaşasın tavşan takımı.
O zaman ailenizi arayacağım. Bu kimin fikriydi?
Diana'nın tabii ki. Liderleri hep Diana'dır.
Mike öğretmenim, ben ailemden korkmuyorum.
Tavşanlar harika. Tavşanlar bu okulun liderleridir.
Smile lütfen sen ne istiyorsan onu yap. Beni ilgilendirmiyor.
Tavşan takımı liderdir.
Mike öğretmenim bir şey yapın.
Tamam durun.
Tavşan takımı liderdir.
Ben bu tatilin havalı ve güzel olmasını istiyorum ama sanırım bir yanlış anlaşılma oldu. Böyle olamaz.
Evet, yanlış anlaşılmanın nedeni de zaten tavşanlardı.
Onlar okuldan atılsınlar. O zaman okulumuz çok daha iyi olacak.
Susun kurbağalar. Mike öğretmenim lütfen tatili organize etme görevini bize verin. Çok güzel olacak.
Evet Mike öğretmenim, hadi.
Evet, güzel olacağından ben de eminim. Diana, eğer tatile gitmemi istemiyorsan gitmiyorum, tamam mı? Neden böyle giyindiğini de anlayamadım. Bu futbolcu Dima sana bakıyor.
Hiçbir şey umurumuzda değil ki Smile. Biz isyan çıkardık.
Tamam arkadaşlar, eğer okulda böyle sorun olacaksa ben de tatil işini iptal ederim.
Hey Mike öğretmenim, bu da ne demek? Olamaz tavşanlar. Paramızı geri verseniz. Molly şimdi ne olacak acaba? Bir yere gidemiyoruz.
Stella'yla öpüşemiyor muyum ya?
İnanamıyorum, tatile gidemiyoruz. İptal oldu. Şimdi mutlu musunuz tavşanlar? Sizin yüzünüzden tatil iptal oldu. İnanamıyorum. Hey, ne yapacağız?
Ne mi? Tabii ki okulda kalacağız.
İsyanımız işe yaramadı. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Diana üstünü değiştirsene.
Biliyor musun Smile, bana destek olsaydın tüm bunlar olmazdı.